Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yengeç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Videomun açıklama kısmında iletişim numaramı bulabilirsiniz. Evet sevgili yengeçler. Evet, şöyle göstereyim. Evet sevgili dostlarım. Evet sevgili arkadaşlarım, niye kırıldın, niye küstün bu kadar? İçin böyle parça parça olmuş. Ama inşallah arkada kalmış bir dönem olur. Sanki bir şeye gücenmişsin, bir şeye üzülmüşsün. Yani bu bilemiyorum ama içini karartmış diyebilirim senin. Aslında güçlü bir yapın var ama öfkenden dolayı olabilir. Yani bilemiyorum, kırgınlık da olabilir. Ben bunu hak etmemiştim dediğim bir şey olabilir. Evet dostlarım, burada böyle bir kişinin karşısına dikileceksin, hakkını savunacaksın. Sanki ama bu senin nasıl söyleyeyim, ya iş hayatında ya aşk hayatında ilgili ama burada hakkını savunacaksın. Burada sanki bir haksızlığa uğramışsın gibi. Yani bu hakkını savunacaksın diyebilirim. Haklı da çıkacaksın. Evet sevgili dostlarım, burada birazcık böyle bir karmaşa görüyorum ama üstte de gördüğüm karmaşadan sıyrılıyorsun. Sanki böyle bir laf, bir dedikodu, bir iftira olabilirse ama bundan kurtulacaksın. Evet sevgili dostlarım, bakın burada arkada bir ev gözüküyor arkadaşlar. Bir evle ilgili bir sorun olabilir. Bu sorunu çözeceksiniz. Bu miras olabilir, bilmiyorum kiralık ev olabilir, almak istediğiniz bir ev olabilir. Arkada olan ev senin bana şunu da söyler. Evle ilgili bir planının hedefine ulaşacağını da söyler. Yani bu şekilde sahip olduğun bir şeye güvenle bakacaksın. Yani kararlılıkla devam ettiğinde demek ki o arkada kalan ev almayla da ilgili olabilir. Hanenle ilgili sıkıntı da olabilir. Yani bunu kararlılıkla, doğru kararla, doğru yöne döndüğün zaman bunun sonucu sana iyi olarak gelecek sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, aslında böyle şöyle söyleyeyim, bakın etrafında çiçekler var. Bu aslında senin kendinle çok barışık bir insan olduğunu söyler. Yani bana ellemeseler ben kimseye ellemem. Yani sanki böyle bu aralar böyle iç dünyandaki güzellikleri fark ediyorsun. Yani aslında dediğim gibi kendinle barışıksın ama birazcık kontrolcüsün. Yani aslında kontrolünü kendi elinde tutmak isteyen bir insansın. Yani başkasının sana müdahale etmesini asla sevmiyorsun. Yani ben kendi kontrolümü kendi elimde tutacağım. Burada birazcık kızabiliyorsun diyeyim. Evet sevgili arkadaşlarım, burada şöyle söyleyeyim, bir şans elde edeceksin. Çok güzel bir şans elde edeceksin. Bu üst tarafta gördüğüm yonca ile ilgili söylüyorum. Bu şansı çok iyi değerlendireceksin. İşle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir, evlatla ilgili olabilir. Bir şans elde ediyorsun. Ama bu şansı gerçekten iyi değerlendireceksin. Böyle alttan yukarı çıkıyorsun. Basamaklar da var. İlerleme olabilir, kariyer olabilir. İşte bu şans bir kere benim elime geçse ya da beni bir kere arasa ya da işte bir kere bana bir görev verilse ben bu şansı çok çok iyi değerlendireceğim dediğim bir olayla karşı karşıya kalabilirsin sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyeyim. Bir şeyden çok etkilenmişsin. Yani inanılmaz etkilenmişsin. Söylenen bir söz olabilir, gördüğün bir yüz olabilir. Yani ya da bilmiyorum ya öyle bir şey görmüşsündür ki ben de burada yaşamak istiyorum. Ya da öyle güzel bir söz söylenmiştir ki evet ya ben bu sözleri hak ediyorum ama duymuyorum. Niye bana da söylenmiyor? Yani bir güzel söz, bir gördüğün güzel yerle ilgili çok büyük bir etkilenmişsin diyebilirim sevgili arkadaşım. Evet, burada da şöyle söyleyeyim, bir kişi oturuyor. Sanki böyle hep evin içinde gibi ama dışarı çıkmıyor gibi, hep evle uğraşıyor gibi ya da rahatsız mı? Yani hep evin içinde gibi. Sanki dış dünyayla bağlantısını koparmış, iç dünyasına doğru yönelmiş bir kişi diyebilirim. Belki bilemiyorum, belki rahatsızlığından dolayı çıkmıyor, belki insanları görmek istemiyor, bu aralar sıkıldı bunaldı, bu da olabilir ama kendini böyle eve hapsetmiş. Ben ev dediğim zaman bir de şunu söylerim arkadaşlarım. Yani ev, kalp, anladınız mı? Belki de ben kimseyle görüşmek istemiyorum. Artık hayatımda kimseyi istemiyorum. Benim hayatımda olanlar beni kırıyor. Yani bu şekilde de kendini yüreğine, kalbine, evine hapsetmiş olabilirsin. Bunu da görüyor olabilirim sevgili dostlarım. Evet, burada bir kişiye karşı sabretmişsin, sabretmişsin, sabretmişsin. Sanki böyle burada bir bardak var, üstünden de taşıyor. Yani bu son damlayı anladınız mı? Öyle belki laflar etti, öyle sözler etti ki yani o kişiye karşı sabır, sabır. Belki yönetici, belki eşim, belki evladım, bilemiyorum. Belki komşum, belki eltim, belki kaynanan, bilemiyorum. Ama burada sanki artık bardak taşmış, anladınız mı? Yani bardağı taşıran bir şey olmuş, artık dayanamıyorum dediğiniz, yani bardağı taşıran bir şey oluyor. Bunu söyleyebilirim. Yani senin iyi niyetini, merhametini, güzel kalbini görmeyip hala sen belki ona sürekli hizmet ediyorsun ama o başkalarını övüyor gibi de, yani böyle artık yeter, ben bu hizmeti yapmayacağım, ben bunu yapmayacağım dediğim bir şey de olabilir sevgili arkadaşım. Sen benim yani iyi niyetimi anlamıyorsun denilen bir olay olabilir.
Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada bir yolunuz var ama sanki böyle dağlar yollar aşılıp gidiliyor. Yani ama gittiğiniz yerde de bir görüşme olacak. Orada mutlu olacağınız bir görüşme var. Ama böyle uzak bir yer, dağ, yol, yani dağlar, dağlar görüyorum arkadaşım. Yani burada inşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Güzel yolculuklarınız olsun. Evet sevgili dostlar. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet sevgili güzel arkadaşlarım, bakın burada bir haberiniz var. Böyle mutlu olacağınız güzel bir haber alacaksın. Ama bu haber maddiyatla ilgili. Bak, aşkla ilgili değil. Gördün orada maddiyatla ilgili bu haber. Evet ya abla işte ben de aşık olmak istiyorum. Yorumlarda yazıyorsunuz, yok mu öyle bir şey? Var ama biraz zamanı var. Biraz daha zamanı var. Sanki böyle yaraların iyileşmemiş gibi. Anladın mı? Yani yaraların iyileştikten sonra bir kapı açılacak sana ama önce bir yaraların var senin. Onu iyileştirmen gerekiyor sevgili arkadaşım yani. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir yüz var. Yüz arkadaşlar, bir konuda dikkatli olmanızı tavsiye edebilirim. Yani böyle dolandırılmaya karşı, hırsızlığa karşı, bilmiyorum iftiraya karşı, ihanete karşı bakın. Buradaki yüz bu şekilde. İhanet de derken hani yanlış anlamayın. Bir arkadaşın da ihanet olabilir. Anladınız mı? Yani buradaki yüz size dikkat diyor. Evet, burada da temiz bir sayfanız var. Bir yerden güzel temiz bir kağıdınız gelecek. Bir kağıt var arkadaşlar. Yani bir kağıdınız geliyor. İnşallah hayırlısı olsun. Burada da bir telefon. Kim telefon bekliyor? Bir telefon var. Telefon gelecek. Burada karar verememiş bir de kişi var. Böyle arafta kalmış gibi karar veremiyor. Gitmek istiyor. Ona kolları açık olan birisi var. Ama hala olduğu yerde duruyor. Arafta kalmış gibi. Sanki karar veremiyor gibi. Yani artık yani bu üçlü bir vakitte karar verir gibi geliyor. Altında kocaman bir üç rakam var çünkü. İnşallah güzel doğru kararlar verir. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.